Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepinize hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Bu videoda gündemimizde pazartesiyi salıya bağlayan gece N B A'de yaşanacak dev heyecanlar. New York Knicks, Memphis Grizzlies'ı konuk ediyor ve Boston Celtics Houston Rockets'ı ağırlıyor. Bu iki karşılaşmayı gündemime alacağım N B A'den ve günün tahminlerinden de bakacak olursak B K T Euro Cup'ta temsilcimiz Bahçeşehir Koleji sahneye çıkıyor. Ratiopharm Ulm'u ağırlıyor. Bahçeşehir Koleji Ulm, Şampiyonlar Ligi'nden Tenerife Reggio Emilia mücadeleleri yer alacak. Arkadaşlar dört maç iki kupon yapmaya çalışacağız. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce dört maçla ilgili analizlerimi paylaşmaya çalışacağım. N B A'de gündem epey yoğun. N B A'de yüksek güvenli tahminlerimi, N B A kasası kuponlarımı katıldan, üyelik edinen, ayrıcalıklara erişen arkadaşlarımıza özel olarak paylaştım. Sizler de hem ayrıcalıklardan faydalanmak hem de bana destek olmak isterseniz videonun altında yer alan abone ol butonunun hemen yanındaki katıl kutucuğuna tıklayabilir, ayrıcalıklardan faydalanma fırsatına erişim sağlayabilirsiniz. Daha geniş kitlelere yayılabilmemiz, videolarımızın izlenme sayısının artması adına da desteklerinizi beklediğimi vurgulamak isterim. Sizden ricam kanala abone olmanız ve videoları beğenmeniz yönünde. N B A maçlarına ikişer dakikadan yaklaşık dört dakika civarında, günün tahminlerine bir buçuk dakikadan yaklaşık üç dakika civarında göz atmayı ve videoyu noktalandırmayı planlamaktayım. Sizleri sıkmadan, fazla lafı uzatmadan maçlarla ilgili görüşlerime geçeyim hemen. Ben zaten tahminlerimi paylaşırken siz de bu sırada videoları beğenip kanala abone olursunuz. New York Knicks Memphis Grizzlies ile karşılaşıyor. Türkiye saatiyle bu mücadelemiz saatlerimiz üç buçuğu gösterdiğinde gece yarısı oynanıyor. Madison Square Garden'daki bu karşılaşma öncesinde New York Knicks şu ana dek N B A arenasında çıktığı kırk altı karşılaşmada otuz galibiyet on altı mağlubiyet alırken Memphis Grizzlies kırk altı maçta otuz bir kez kazandı, on beş kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf oldu. Madison Square Garden'da Knicks şu ana dek çıktığı yirmi üç maçta on beş galibiyet ve sekiz mağlubiyet aldı. Diğer tarafta evinden uzakta Memphis Grizzlies yirmi iki maçta on iki kez kazandı, on kez sahadan mağlubiyet ile ayrılan taraf olmuşlardı. New York Knicks'in son dönemdeki performansı yeniden bir yükselişi gösteriyor aslında dostlar. Yani şöyle bir baktığımızda Knicks takımının son dönemde peş peşe üç galibiyet aldığını görüyoruz. Atlanta Hawks, Brooklyn Nets ve son olarak da Sacramento Kings karşılaşmalarını kazanan üç maçlık bir galibiyet serisi yakalayan New York Knicks'i görmekteyiz.
New York son maçında Sacramento karşısında yüz kırk üç sayı atarak kazandı. Enfes bir hücum performansı ortaya koymuşlardı ve bu mücadelede yüz kırk üç sayı üretirlerken takım adına Anunoby'den gelen ekstra bir katkı vardı. otuz üç sayı attı. Her zaman bunları yapan bir oyuncu değildir. Bu performansı gerçekten çok kıymetliydi. Bunun yanı sıra Jalen Brunson yirmi beş sayılık ideal katkısını verdi. Karl Anthony Towns on sekiz sayısını on iki rebound, on beş reboundla süsleyerek double double yaptı ve fark da geldi. New York'un bu ikili Jalen Brunson ve Karl Anthony Towns standartlarında oynarsa, rebound katkısını Towns'tan ve skor katkısını Brunson'dan üretecek olursa kaybedeceği karşılaşma aslında zaten olmaz denklemde. Memphis Grizzlies da yine ligin formda ekiplerinden birisi konumunda şu anda. Son dönemde onlar da peş peşe galibiyet alıyorlar. Son altı maçlarında tamam, son altı maçlarının tamamını kazandılar. İç saha fikstüründe peş peşe dört maç hata yapmayan bir Memphis Grizzlies vardı. Bu süreçte Minnesota Timberwolves, Charlotte Hornets, New Orleans Pelicans ve Utah Jazz'ı mağlup ettiler. Şimdi deplasmana gidiyorlar. New York Knicks'e konuk oluyorlar. Utah Jazz karşısında farklı bir galibiyet almışlardı ve bu galibiyette Memphis Grizzlies adına Jaren Jackson'ın ekstra katkısından yine söz etmek mümkün. Ja Morant'ın on bir sayı, bir rebound, yedi asiste kaldığı günde Jaren Jackson yirmi sekiz sayı, üç rebound, iki asist. Desmond Bane on yedi sayı, dokuz rebound, altı asistlik katkılar verdi ve galibiyet gelmiş oldu. Fakat Ja Morant'tan skor katkısını alamazlarsa New York karşısında rekabetin içerisinde kalmalarını zor görüyorum. Ben bu karşılaşmada New York Knicks'in kazanacağını düşünüyorum. Maç sonucu bir denenebilir diyorum. Boston Celtics Houston Rockets mücadelesiyle devam edelim. T D Garden'daki bu karşılaşmamız üç buçukta başlıyor. Boston Celtics bu sezon N B A arenasında son şampiyon olarak çıktığı sezonda kırk altı maçta otuz iki galibiyet ve on dört mağlubiyet aldı, Doğu Konferansı'nda ikinci sırada. Diğer tarafta Houston Rockets ise kırk dört maçta otuz kez kazandı, on dört kez sahadan mağlubiyetle ayrıldı. Boston Celtics iç sahada, evinde T D Garden'da yirmi üç maçta on beş galibiyet sekiz mağlubiyete imza atarken Houston Rockets evinden uzakta deplasmanda yirmi iki maçta on beş kez kazandı. Milli oyuncumuz Alperen Şengün All-Star yarışı veriyor. Umut ediyoruz ki Alperen Şengün All-Star'da yedeklerden de olsa sahanın içerisinde yer alacaktır. Bakalım zaman neyi gösterecek? Şu an süreç çok kritik bir noktada devam ediyor. Ime Udoka'nın Houston'ı bu sezon beklentileri aştı. Son olarak da Cleveland Cavaliers deplasmanında kazanmışlardı. Boston Celtics son dönemde inişli çıkışlı bir performans sergiliyor ama şampiyonun yüreğini asla hafife almamak gerek. Boston bence hala bu ligin en iyi takımı konumunda ve playofflar yaklaştıkça takım vitesi de yükseltecektir.
Şimdi böylesine bir hedef maçta Boston Celtics'in kazanacağını düşünüyorum. Rakibine mesaj vermek adına ilk yarıdan kontrolü ele alarak galibiyete uzanacaktır. Birden bir, bir elli iki denenebilir. N B A maçları ile ilgili görüşlerim bu şekildeydi. Söz verdiğim üzere iki maçı yaklaşık olarak dört dakikada yorumladım. Şimdi günün tahminlerine bir göz atalım. Her maçla ilgili burada da bir buçuk dakika civarında konuşmayı, yine sizleri sıkmadan tahminlerimi paylaşmayı planlamaktayım dostlar. Bahçeşehir Koleji Ratiopharm Ulm'u konuk ediyor. Temsilcimiz Bahçeşehir Koleji'nin B K T Euro Cup'taki yürüyüşü devam ediyor. Sinan Erdem Spor Salonu'ndaki bu karşılaşma on dokuz çift sıfırda başlayacak. Bahçeşehir Koleji B K T Euro Cup'ta A grubunda on altı maçta on üç galibiyetle liderliğini garantilemiş durumda. Geçtiğimiz hafta Hapoel Tel Aviv'e karşı alınan mağlubiyet bir şey götürmedi Bahçeşehir'den. Ha, ne götürmüş olabilir? B grubunun lideri Valencia ile olacak olan yarışta olası bir final yolunda Bahçeşehir Koleji Valencia eşleşmesinde ev sahibi avantajını kaptıracak gibi görünüyor. Bu yolda da zaten her galibiyet büyük önem arz ediyor. Ratiopharm Ulm on altı maçta dokuz galibiyet yedi mağlubiyette. Onlar da aslında tempolu oynayan bir takımlar ve kolay kolay da maç kaybetmeyen bir ekip oldular son dönemde. Ben bu karşılaşmada yüksek skor ve yüksek tempoya yöneleceğim. yüz altmış sayıların görüleceği bir karşılaşma bekliyorum. Handikaplar, baremler oranları henüz belirli değil ama üst tercihi en düşük baremden denenebilir diyorum. La Laguna Tenerife Reggio Emilia karşılaşması ile gündemimizi noktalayacağız. yirmi üç çift sıfırda başlayacak bu mücadele. Şampiyonlar Ligi'nde son on altı heyecanı başlıyor. La Laguna Tenerife, temsilcimiz Ali Ağa Petkim'in de olduğu grupta Manresa ve Reggio Emilia ile mücadele etmekte. Tenerife son yıllarda pek çok kez İzmir'e gelmişti. Zaten bu yılda da Şampiyonlar Ligi'nin ilk grup aşamasında İzmir'e geldi. Karşıyaka ile oynadı. Şimdi Ali Ağa Petkim Spor'a da yine konuk olacaklar bir süreçte. Yine İzmir'e gelecek Marcelo Huertas, Giorgi Shermadini ve arkadaşları. Bu grubun ağır favorisi La Laguna Tenerife. Umuyoruz ki ikinci takım da Ali Ağa Petkim Spor olur ancak Manresa burada biraz daha ağır basmakta diyebiliriz ikinci aday olma noktasında gruptan çıkma yolunda. Tenerife'nin Reggio Emilia karşısında hata yapmadan başlayacağını düşünüyorum. Dimitris Priftis'in ekibi karşısında Vidorreta'nın Tenerife'sinin özellikle Shermadini'nin ikili oyunlardaki bitiriciliği ve kısa devrilmelerin ardından pasör özelliğini kullanarak hücumda çeşitliliği sağlayacağını düşünüyorum. Ben bu karşılaşmada ev sahibi ekip tarafındayım. En düşük handikaptan maç sonucu bir denenebilir diyorum. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı dostlar. Yeni bir günde, yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.